Zamanında var ya. Ondan sonra abim Ankara'daydı. Ben Ankara'ya giderken anam hep var ya. Hemen bana böyle yoğurt, bir stil yoğurt verir. Bunu Ankara'ya götür. Arkadaş götürürken yoğurt yolda sallanır, eşkir. Trenin kompartımanına dökülür. Bir sürü azar yin yok. Her gittiğimde anam yapardı. Ulan bundan bir kurtuluş olacak dedim. Sonunda var ya bir gün bizim köylüler de trendeydi. Trenin var ya camını açtım şöyle, karşıda kayalıklar vardı. Bizim köylü birine dedim ki abi dedim beni görüyor musun görüyorsun. Şu yoğurdu görüyor musun görüyorsun. Şu kayayı görüyor musun görüyorsun. Var ya yoğurdu kaldırdım. Bir attım var ya yoğurdu kaldırdım bir attım oradan. Tüm kayalara bir çarptı. Geri kompartımanın ondan sonra camlarına neyine tüm çarpıştı. Bizim hemen o köylüm demiş ki anama tüm yoğurt gitti. Demiş ki lan demiş senin oğlan var ya demiş yoğurdu tüm kayalara saçtı demiş. Bir daha ondan yoğurt gönderme demiş. Ondan sonra tekrar bir zaman geldi Ankara'ya gideceğim. Ana dedim yoğurt var mı dedim. Yok dedi oğlum yoğurt yok dedi. Kayalara saçılacak yoğurt yok dedi. Velhasıl anlayacağın ne biliyorsun? İtiraz etmeyince var ya habire o, o işi sana verirler, yüklerler, yaptıkça yapan. Eğer tepki gösterirsen var ya benimki yanlış ama velhasıl bazen de yanlışla kurtulun, bazen doğruyla kurtulun. Ulan arkadaş.